Merhabalar, ben Veri Tabanı Yönetim Sistemleri üçüncü sınıf öğrencisi Doğukan Yavuz. Numaram yüz doksan yetmiş yetmiş otuz. Bugün sizlere bize Veri Tabanı Yönetim Sistemlerinden verilen üçüncü ödevi sunacağım. Burada e, diğer ödevlerimizde de olduğu gibi açıklama kısmında yapmamız gereken sorular verilmiş. İsterseniz sorgularımıza geçelim. <clears throat> Birinci soruda bizden istediği Fact Finance tablosuna göre yıl göre yıllara göre toplam ürün miktarı ne kadardır? Ee, ilk önce Fact Finance tablomuzu bir kontrol edelim. Görüldüğü üzere Finance Key, Date Key, Organization Key gibi birkaç tane anahtar sütunu bulunmakta. Ee, bizden ürün miktarı yani amount kısmını istiyor ve yıllara göre yani date kısmı. Bizim işimiz <clears throat> burayla olacak bu sorguda. Şimdi sorgumuza geçelim. Select e, select ile select from e, fact finance ile ilk önce tablomuzu çağır, çağırıyoruz. Ve bunun arasında yapmamız gereken işlemleri yazıyoruz. Bizden toplamını istediği için S Q L'de kullanmamız gereken komut sum komutu. Sum komutu e, bir sütundaki değerleri toplamamıza yarıyor. Bu sum'ı kullandıktan sonra sütunun ismi olmadığı için sütuna bir isim veriyoruz. Sum e, amount as ürün miktarı. Yani şu anda e, sütunumuzun ismi ürün miktarı olacak. Virgül. Sonra bizden e, yıllara göre istediği için date kısmını year komutu ile e, sadece yıllara çeviriyoruz. Yıl şeklinde gelmesi için. E, bunun da komut kullandığımız için bir e, sütun adı olmayacak. O yüzden bunu sütun adını as tarih olarak ayarlıyoruz. E, yine tablomuzdan from fact finance tablosundan getirmek için from fact finance yazıyoruz. Ve burada e, göre dediği için biz de burada group by kullanmamız gerekiyor. Group by şöyle. E, mesela iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarımız olduğu için e, gruplayacak bunlar. Mesela iki bin on yılında kaç tane malzeme satıldığını görmemiz için o malzemelerin hepsini grup olarak yani toplayıp iki bin onun karşısına atması yani içine atması için group by komutunu kullanıyoruz. Burada yıllara göre grupladık. Çünkü yıllara göre toplam ürün miktarını soruyordu. Şimdi sorgumuzu çalıştıralım. Görüldüğü üzere iki bin on, iki bin on üç, iki bin on bir ve iki bin on iki tarihlerinde toplam ürün miktarlarımız burada yazmakta. Birinci sorgumuzu böylelikle tamamladık. İkinci sorumuz Dim Customer tablosuna göre en yaşlı kişinin first name, middle name, last name birleştirerek getiriniz demiş. İlk önce Dim Customer tablomuza bakalım. Görüldüğü üzere first name, middle name, last name. Bizden bu üçünü birleştirmemizi istiyor. Ve en yaşlı kişiyi getirmemizi istiyor. Burada en yaşlı kişiyi getirmemiz için e, mantık şu. Burada e, görüldüğü üzere bir birth date var. Yani doğum günleri var buradaki kişilerin. En yaşlı kişinin en yaşlı kişi doğum günü e, doğum gününün yılı ya da doğum gününün tarihi en az olan kişidir. Bu yüzden Sorgumuzu şu şekilde yazıyoruz. Select top bir, top bir e, demek getirdiğimiz sorguda en üstteki satırı getirecek. Yani en üstteki verileri sadece gösterecek bize. Ee, birkaç tane, mesela beş tane satır geldiyse, veri geliyorsa biz top bir diyerek o beş tanenin en üstündekini çekiyoruz. Yan yana yazdırmamızı istediği için öncelikle first name artı bir boşluk bırakıyoruz. Artı is null middle name. Burada is null kullanmamın sebebi e, burada görüldüğü üzere bazı kişilerin middle name'i yok. Yani boş, null. Burada is null şu işe yarıyor. Is null e, iki parametre alıyor. Is null eğer middle, middle name yazdım, virgül e, buraya da bir boşluk bıraktım. Yani boş iki çift tırnak attım. Bu is null şunu yapacak. Middle name'e gelecek, bakacak. Eğer middle name'de bir şey yoksa, yani nullsa middle name, gelip bu ikincisini yapacak. Eğer middle name'de bir değer varsa middle name'in kendisini yazdıracak. Sonra tekrar artı, yine bir boşluk bıraktık. Artı last name'i yazdık. Bu e, çağırdığımız sorgunun yine bir sütun adı olmayacağı için as en yaşlı kişi olarak bu sütunun adını atadım. E, ve birth date'ini de getirmek istedim. O şeyi görmemiz için, en yaşlı kişi olduğunu görmemiz için. From dim customer tablomuzdan. Burada order by birth date, yani birth date'e göre kullandım. Burada A S C kullanmadım. A S C kullanmadığımızda öyle, yani azdan çoğa doğru sıralıyor bilindiği üzere. Azdan çoğa doğru sadece bir veri gelecek şekilde sıraladım. Şöyle çalıştıralım. Görüldüğü üzere Gabriela James geldi. E, bin dokuz yüz on altı yılında doğmuş. Şöyle tab birin ne yaptığını göstermek için de şöyle tab iki yapalım isterseniz. Tab iki yaptığımızda ise iki verimiz gelecek. iki satırımız gelecek. E, Deb A. Moreno geldi mesela. O da bin dokuz yüz yedi yılında doğmuş. Bizim en yaşlı, en yaşlı kişimiz Gabriela James. Görüldüğü üzere. Böyle tab bir yapalım yine. Bu sorgumuzu da tamamladık. Şimdi üçüncü sorgumuza geçelim. Dim Customer tablosuna göre doksan yaşından büyük kaç kişi olduğunu getiriniz. Ee, kişi dediği için, burada kişi sayısı sorduğu için bir kere count komutunu kullanmamız gerekiyor. Count komutu bir sütundaki sayıları getirmemize yarar. Yani e, oradaki sayı e, verileri sayı olarak getirmemize yarar. Yani kaç tane olduğunu görmemiz için. Bu count'u kullandığımızda yine sütunun bir ismi olmayacağı için as doksan yaşında büyük olan kişi sayısını kullandım. Çünkü o sayıyı getireceğiz. From dim customer. E, burada doksan yaşından büyük istiyor bizden. O yüzden e, where ile koşulumuzu yazmamız gerekiyor. Date diff year. E, date diff günümüzle arasında e, günümüzle tablodaki yıl arasındaki e, günü hesaplamamızı, ama biz buraya year yazdığımız için yılı hesaplamamızı sağlıyor. E, doksan yaşı da yıl olduğu için yılı hesaplayarak doksandan büyük olanları getireceğiz. Date diff year kullandık yıl cinsinden. Birth date e, ile get date, yani bugünkü gün e, şu anda olduğumuz gün arasını hesaplayacak. Şöyle e, şey yapalım. Çalıştıralım sorgumuzu. Görüldüğü üzere doksan yaşından büyük olan kişi sayısı otuz beş kişi varmış tablomuzda. Bu sorgumuzu da böylece tamamlamış olduk. Dim Customer tablosuna göre doksan yaşından büyük olanlara cinsiyete göre kaç tane olduğunu listeleyiniz. Tablomuzda cinsiyet e, F, M, e, F ve M olarak gösterilmiş. E, bu yüzden doksan yaşında büyük olanların cinsiyete göre kaç tane olduğunu istemiş bizden. Select e, gender yani cinsiyet e, sütununu. Count yine doksan yaşından büyük olan kişi sayısını istediği için, yine sayı istediği için count kullanıyoruz burada. Yine doksan yaşından büyük olan kişi sayısı. Where aynı şekilde üstteki koşulumuz doksan yaşından büyükleri bulmak için. Ve group by gender. Biz de burada cinsiyete göre dediği için cinsiyete göre gruplamamız lazım bu sorguyu. Şöyle çalıştıralım. Görüldüğü üzere e, F'den yirmi bir kişi, M'den ise on dört kişi bulunmakta tablomuzda. Bu sorgumuzu da böyle tamamlamış olduk. Dim Customer tablosuna göre erkek ve kadın kaç kişi vardır? Bunu listelerken ilk önce e, erkek ve kadın kaç kişi vardır diye bir soru istenmiş bizden. Sonra ise bunu listelerken ekranda F ve M, normalde bu tabloda F ve M yazılmış. Yerine kadın ve erkek yazmamız istenmiş. Yani kadın kaç kişi vardır, erkek kaç kişi vardır? <clears throat> Yine bizden kişi istediği için count komutunu kullanacağız burada. Count yıldız dedik yine as kişi sayısı, yine sütunun ismini belirlemek için. Virgül cinsiyet sütununu getiriyoruz. Gender sütununu eşittir. Burada F ve M yerine erkek ve kadın koymamızı istediği için case when yapısını kullanmalıyız. Case when e, gender yani cinsiyet ne zaman F ise, cinsiyet F ise then yani cinsiyet F ise cinsiyeti kadın yap burası. İçerisine kadın yaz. When gender M ise then erkek, yani cinsiyet M ise içerisine erkek yaz dedik. Ve sorgumuzu kapatmak için e, pardon koşulumuzu kapatmak için end kullandık. From dim customer tablosundan. Burada da <clears throat> göre göre kullandığı için, erkek ve kadın istediği için, yani onları ayırmamızı istediği için yine cinsiyete göre gruplama yapıyoruz group by komutu ile. Şunu da çalıştıralım. Görüldüğü üzere tablomuzda dokuz bin yüz otuz üç kadın, dokuz bin üç yüz elli bir erkek varmış. Şimdi diğer sorgumuza geçelim. Dim Customer tablosuna göre doğum yıllarına göre kadın ve erkek sayısı kaçtır?
Burada ise doğum yıllarına göre kadın ve erkek sayısını istemiş. Her yıl için kadın ve erkek sayısı küçükten büyüğe olacak şekilde sıralı bir şekilde listelenmelidir. Yani bizden bir de order by komutu kullanmamız istenmiş. Yine e, sayı istemiş bizden. O yüzden count, count komutunu kullanıyoruz. As sayısı sütun ismi. E, gender yine cinsiyet sütununu çağırıyoruz ve year birth date yıllarına göre dediği için e, birth date kısmını yıla çeviriyoruz. Bu sütuna da yıl adını verdim. From dim customer e, bizden doğum yıllarına göre dediği için group by year birth date yapıyoruz. Hem year birthday hem de gender, çünkü burada eğer e, group by'a eklemezsek gender'ı e, komutumuz, sorgumuz çalışmaz. İkisi için de gruplamamız gerekiyor. Bir de bizden küçükten büyüğe olacak şekilde sıralamamız istemiş. Bildiğiniz gibi küçükten büyüğe A S C de yazabiliriz ya da böyle bıraktığımızda yine küçükten büyüğe sıralamakta. Çalıştıralım. Görüldüğü üzere bin dokuz yüz on altı yılında bir tane F, bin dokuz yüz on yedi yılında iki tane M gibi. Aşağı doğru gidelim. Gördüğünüz üzere yıllar sıralı küçükten büyüğe şeklinde. on dokuz tane mesela bin dokuz yüz otuz sekizde on dokuz tane M varmış gibi gibi. Yedinci sorumuza geçelim. Dim Customer tablosuna göre middle name kaçar tane olduğunu, örneğin L üç tane, null olanlarında kaçar tane olduğunu göstermeliyiz dedi. Şimdi burada null olanları göstermek için ben count'un içinde, yani yine sayı göstereceğimiz için count'un içinde yıldız kullandım direkt. Yıldız kullandığımızda null olanları gösteriyor ama mesela middle name, middle name sütununda null olanlar olduğu için bu count'un içine middle name yazarsak e, null olanları saymıyor. Bu yüzden count yıldız dedim. As kaç tane? Yine sütunuma isim verdim. Middle name'leri de çağırdım. Çünkü e, middle name yanına sayısı şeklinde istendiği için. From dim customer tablosundan. Ve hangisinden kaç tane oldu? Mesela e, R harfinden burada yedi tane çıkacak az sonra R nokta harfinden. E, R'leri grupladım. Middle name'e göre gruplamam lazım. Yoksa hepsini tek tek verirdi bana. O yüzden şöyle sorgumuzu çalıştıralım. Görüldüğü üzere R nokta harfinden yedi tane. F nokta harfinden bir tane. J'den dokuz yüz seksen iki tane mesela. Şimdi bir de e, bizden özel olarak istenen null'u da gösterelim. Null kısmından da yedi bin sekiz yüz otuz tane boş kısım varmış. Mesela middle name'de yedi bin sekiz yüz otuz tane null kısım varmış. Sorgumuzu da böyle gerçekleştirdik. sekizinci sorumuza geçelim. Dim Customer tablosuna göre middle name'e göre ortalama olarak ortalama kaç kişide hangi middle name olduğunu listeleyiniz. Null olanlar da listelenmelidir demiş yine. Yine sayıyla işimiz var. Çünkü ortalama sıralayacağız. Burada count yıldız as middle name sayısı ile e, middle name'in yine yukarıdaki gibi kaç tane olduğunu göstermek istedim. Sonra virgül middle name'i kendisini çağırdım. Virgül burada işte işlemimi gerçekleştirdim. Ortalama işlemimi. Şurada e, burada group by middle name yaptığım için şurada bize şey veriyor. Yukarıdaki çalıştıralım bir. yedi R mesela. Bu e, buradaki count bize group by middle name yaptığımız için buradaki yediyi verecek. Group by'dan group by'dan dolayı. Count yıldız yukarıda olduğu gibi count as kaç tane middle name ve group by middle name yaptı. Gördüğünüz üzere yedi tane R var dedi. Buradaki count bize buradaki yedi sayısını verecek. Ortalamayı bulmamız için ise select count yıldız from dim customer. Buradaki e, count ise bize tablonun tamamı, yani tabloda kaç kişi, kaç sütun olduğunu verecek. Tamamı on sekiz bin dört yüz seksen dört sütunumuz var bizim tabloda. Burada sonuç ondalıklı çıkacağı için gördüğünüz üzere burada on sekiz bin dört yüz seksen dörtten düşük olduğu için hepsi e, bu sayıyı çevirmemiz gerekiyor. Bunun için de cast kullandım. Cast kullanarak as decimal dedim. Burada e, virgülden sonra ve virgülden önceki rakamları belirtmek için yirmi on kullandım. Sonra bölü on sekiz bin dört yüz seksen dört select count yıldız bu tablomuzdaki bütün sütunları getiriyor. O kadar kişimiz var. on sekiz bin dört yüz seksen dört kişimiz var. Bu sonucu sütunun yine bir ismi olmayacağı için bu sonuca as ortalama atadım ve middle name'e göre grupladım. Şöyle çalıştıralım. Görüldüğü üzere burada ortalamaları yazmakta. Ee, çok desimali çok fazla olduğu için çok fazla satır yazmakta mesela. Şurayı değiştirirsek şöyle yapalım mesela. Şimdi daha az yazacak. Görüldüğü üzere bazıları gitti. Çünkü burada rakamları kısaltmasını istedik. yedi bin, e, null'ları da istiyordu bizden özel olarak. Null'ları da görüldüğü üzere yedi bin sekiz yüz otuz tane varmış. yedi bin sekiz yüz otuz bölü on sekiz bin dört yüz seksen dört yaptığımızda bize böyle bir sayı veriyormuş. Şimdi bu sorgumuzu tamamladığımıza göre dokuzuncu sorumuza geçelim. dokuzuncu sorumuz dim customer tablosuna göre middle name null olanlara en çok geçen middle name bulunarak null yerine en çok geçen middle name koyarak listeleyiniz demiş. Öncelikle tablomuza bakalım. Ee, görüldüğü üzere burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon yedi boş değil, sekiz, dokuz boş, on iki boş gibi gibi null değerlerimiz var. Buraya bizim e, middle name kısmında en çok geçen middle name'i bularak yazdırmamız istenmiş. Yine yukarıdaki soruda kullandığımız gibi yerine yazdırmak için case when yapısını kullanacağız. Select middle name eşittir case when middle name null ise, is null, null ise Then şunu yap. Şimdi burada yukarıda e, neredeydi? Mesela tab bir kullanmıştık. Bunu anlatmıştım burada. Bir daha üstünden geçelim. Select tab bir, bir tane e, birkaç tane satır varsa o satırın en üstündekini getirecek demiştik. Yani tek veri getirecek bu bize. Middle name from dim customer. Yine dim customer tablomuzdan. Middle name'e göre grupluyoruz ve en çok istediği için en çok sıralama yapıyoruz. Count middle name. Count middle name bize middle name'lerin içerisinde yani kaç tane olduğunu, bu middle name'den kaç tane var, middle name'in sayısını verir. Bu yüzden sayısına göre sıralayacağız. Çünkü bizden en fazlayı istiyor. Order by count middle name dedik, sıraladık ve azdan çoğa değil çoktan aza sıralamamız gerekiyor. Çoktan aza sıraladık. Tek veri aldık ve bunu middle name'in null olduğu yerlere yazdırdık. Else kısmında ise bizden bir şey yapılmamız istenmiyor. O yüzden kalan middle name'leri yazdırıp koşulumuzu kapattık. From dim customer diyerek sorgumuzu çağıralım. Görüldüğü üzere üç, dört, beş, altı. Şu an bir daha çağıralım. üç, dört, beş, altı null'du gördüğünüz üzere. Çağırdık. Mesela bizim e, middle name kısmında en fazla bulunan harfimiz A imiş. Null olan yerlerin hepsini A yazdık. sekiz, dokuz gördüğünüz gibi. dokuzuncu sorumuzda böylelikle tamamladık. onuncu sorumuz ve e, tabii ki ödevimizin en zor sorusu denilebilecek bir soru. Dim Customer tablosuna göre middle name null olanlarda bin dokuz yüz on altı yılı ile bin dokuz yüz kırk iki yılında doğanlara en az geçen middle name'i koyunuz. Yani yukarıda en çoğu bulmuştuk. Burada bizde en az geçen middle name'i koymamızı istiyor. Ve eğer en az geçen çok sayıda varsa doğum tarihine göre en büyük olanın kişinin middle name'ini alacakmışız. Doğum tarihi en büyük olan, doğum tarihine göre en büyük olan kişi doğum tarihi küçük olan kişidir. Bunu yukarıda en yaşlı kişi de yapmıştık. bin dokuz yüz kırk iki yılı ve sonrası için ise middle name null olanlara en çok geçen middle name'i koyunuz demiş. Bu da yukarıda bulmuştuk zaten, A idi. Bunlara da A'yı koyacağız. Eğer en çok geçen middle name çok sayıda varsa doğum tarihine göre en büyük olan kişinin middle name'ini alınız demiş. Şimdi yine yerine koyma var. O yüzden yine case when yapısını kullanacağız. Select middle name eşittir case when. Şimdi middle name is null ve e, yıl istiyor bizden. Yılı bin dokuz yüz on altı ile bin dokuz yüz kırk iki arasında ise yılında, yılında doğanlara e, arasında ile demek arasında istiyor. E, yılları aldık. Between dedik. bin dokuz yüz on altı ve bin dokuz yüz kırk bir dedik. Between arasında bin dokuz yüz on altı ve bin dokuz yüz kırk bir arasında olanlar. Then. Şimdi burada bizden en az geçeni istiyor. En az geçen middle name'i. Select tab bir, yine yukarıda yaptığımız gibi bir tane veri gelecek. Middle name from dim customer group by middle name dedik. Şimdi having, having sahip olmak demek. Ee, bir verinin E, oradaki verinin sahip olduğu e, nasıl anlatsam e, şu yazdığımızdan altalım. Mesela count middle name dedik biz buraya. Count middle name eşittir mesela beş. Bu having e, şunu yapıyor. Count middle name'i beş olanlar getiriyor buradan. Count middle name'e beşe sahip olanlar, içerisinde beş olanları getiriyor. Biz burada şunu yaptık. Having count middle name bizden en az olanı istediği için yine tekrar select tab bir count middle name from dim customer. Yine middle name'in sayısı. Middle name null olmayanlar, çünkü en az dedik mi null olanları getiriyor. Boş olduğu için. Null olmayanları getirmemesi için is not null yazdık. Middle name'e göre grupladık. Yine yukarıdaki gibi grup grup sayı bütün mesela r nokta eşittir yedidir gibi bir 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 yazmasın diye grupladık. Bütün hepsini içine atsın diye ve order by count middle name'e göre sıraladık. Burada en azı istediği için A S C kullanmadık. Yani A S C kullanma, kullanabiliriz de ama bir şey kullanmayınca bilindiği üzere A S C şeklinde yapıyor işi. Burada en az olan middle name'imizi çağırdık. Having ile. En az olan middle name'imizi, yani sayısı en az olan middle name'imizi çağırdık. Sonra bizden eğer en az geçen çok sayıda var ise ki tablomuzda var, doğum tarihine göre en büyük olanı seçmemizi istediği için order by ile birthday'e göre sıralama yap yapmamız gerekiyor. Çünkü bizden doğum tarihi en az olanı istiyor. Ee, burada burada max dedik, date diff dedik yine e, fark kullanmak için, doğum tarihi en büyük olanı bulmak için. E, day e, gün farkı olarak, yani e, buranın döndüreceği sonuç aradaki gün farkı. Get date günümüz, birth date ise tablodaki veriler. Desc ise tersten sıralama bilindiği üzere. Burada ise bizden istendiği gibi eğer en az geçen çok sayıda varsa doğum tarihine göre en büyük olan kişinin middle name'ini aldık. E, when middle name is null ise burada ikinci e, sorguya başlıyoruz. İkinci koşulumuzu yazıyoruz. Is null ise ve yılı, birth date'in yılı bin dokuz yüz kırk ikiden büyük ise then yine aynı şekilde tab bir ile middle name'de <clears throat> en çok alanı getiriyoruz. Şuradaki sorguyla aynı. A gelecek burada. Sonra sorgu koşullarımız bitiyor. Else middle name diyoruz. Hiçbir şey, yani bunların hiçbiri olmazsa ne olsun diyoruz. Else middle name end ile kapatıyoruz koşullarımızı. From dim customer tablomuzdan çağırıyoruz. Şöyle koşul kodumuzu, sorgumuzu çalıştıralım. Görüldüğü üzere null olan kısımlara A koydu. Görüldüğü üzere. Tabi bu yıllarını da getirmemiz gerekiyor. Şuraya Yıllarını da yazalım. Daha iyi bir görüntü olsun. Görüldüğü üzere e, burada yıllarına çok bakmayacağım çünkü çok fazla A var. bin dokuz yüz yetmiş dörde A koymuş mesela. Bir tanesine bakalım. bin dokuz yüz yetmiş dörde A koymuş. bin dokuz yüz kırk iki yılı ve sonrası. Doğru mu? Doğru. Şimdi birkaç tane de şey bulalım. En az olanı bulalım ki en az olan toplumumuzda Garner isimli middle name. bin dokuz yüz otuz altıya Garner koymuş mesela. Bakalım. Sorumuzda ne diyordu bizden? bin dokuz yüz on altı ve bin dokuz yüz kırk iki yılı arasında bin dokuz yüz otuz altıya Garner koymuş. Mesela yukarıda da var bir tane. bin dokuz yüz on yediye Garner koymuş. bin dokuz yüz on altı ile bin dokuz yüz kırk iki arasında gibi gibi. Garner'dan bir tane var. A'da en fazla olduğu için null olan kısımları onlar koydu. Şurada da iki tane Garner var. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi altı göründüğü üzere. Böylelikle ödevimiz bitmiş bulunmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.